İyi programlar. Ben CHP'yi savunan biriyim ama kendi partimin bir türlü iktidar olamamasını hazmedemiyorum. Partinin içindeki bazı kişiler sanki partiyi yıkmak için davranıyorlar. HDP ve PKK lehine konuşmalar yapıyorlar. Bu kişiler sizin de tespitleriniz güzel olduğunu görüyorum. Bir şeyler söylemek ister misiniz bu konuda? Teşekkürler. Berna Kendirci, İstanbul. Ya CHP her zaman söylüyorum. Halkı kucaklasın. Darwinizmin savunuculuğunu yapmak CHP'nin üstüne mi kaldı ya? CHP'liler savunuyorlar. Ne gerek? Siz de biliyorsunuz evrimle yaratılmadığını kainatın. Hangi CHP'li buna inanır ya? Hangi aydın CHP'li inanır tesadüfler sonucu kainatın oluştuğuna? Bu gördüğümüz bu muhteşem sistemin tesadüfler sonucu şu hale geldiğine. Olacak iş mi bu? Ayrıca HDP ve PKK lehine konuşanlar var tabii de partiyle bağlantılarını kesmek lazım. Parti mukaddesatı güçlü savunan, sosyal adaleti güçlü savunan, dürüst kişiliğiyle efendim haksızlığa karşı da güçlü adımlar atan bir parti olarak yerini alabilir. Ama milletin değerleri çok hayatidir. Anadolu'daki insana sen şefkatle yaklaşırsan, onun inançlarına şefkatle, sevgiyle, saygıyla yaklaşırsan o seni sever. İnancına tam tavır alırsan, on sana nasıl yaklaşsın? Onun bağnaz yönleri olabilir. Bir kısım insanların. Hatalı yanlış yönleri olabilir. Sen iktidara geldiğinde onları incitmeden düzelt. Kalplerini kırmadan düzelt. Tabii ki mesela Kur'an ahlakından uzak olabilirler. Hurafelere girmiş olabilirler. Kalplerini kırmadan yavaş yavaş onları o çizgiden Kur'an ahlakına çekebilirsin. CHP bunu rahatça yapabilir. Tayyip Hoca da kendi imkanına bak, neredeyse tek başına bir delikanlı Tayyip Hoca. Aslan gibi de mücadele ediyor. Mesela bak, mezheplere tavır alacak baba yiğit dahi çıkmadı.
Evet, gerçekten.
Siyasetçi olarak bak ilk defa o çıktı. Helal olsun.